Bir garip hesap da Sayın Elitaş'tan geldi. Mustafa Elitaş bir röportaj verdi. Dedi ki EYT'nin maliyeti 300 milyar dolar. 300 milyar dolara neler alınır acaba? Özellikle yapay zekaya sorduğumuzda inanılmaz şeyler alabiliyorsunuz. Mesela Türkiye'deki bütün bankaları alabiliyorsunuz. Mesela maliyetten vazgeçilmişti. Hangi maliyetten? Maliyeti sebebiyle Kanal İstanbul'dan vazgeçilmişti. 25-30 milyar dolar civarındaydı Kanal İstanbul projesinin maliyeti. Baktığımızda %5'ten sayarsak 4 çarpı 3 yaklaşık 24 tane Kanal İstanbul yapabiliyoruz. Peki gerçekten böyle mi? Aziz Hoca da aldı sazı eline ve Mustafa Elitaş'a göre EYT'nin 5 yıllık maliyeti 300 milyar dolarmış. Yanlış okumadınız. EYT'nin 5 yıllık maliyeti 300 milyar ABD dolarıymış. Duyun, duymayanlara duyurun. Ya sayı saymasını bilmiyorlar ya sayı saymasını bilmiyorlar diyor. Bu hesaba göre EYT'liler ayda 75 bin TL emekli aylığı alması lazım. Tam 75 bin TL almanız gerekiyor değerli emekliler. En düşük emekli maaşı olanlar 75 bin TL'yi alsaydınız ne yapardınız? Yine chatten yazın. 300 milyar dolar bölü 5 yıl 60 milyar dolar. Yani yıllık EYT maliyeti 60 milyar dolar ediyor Elitaş'a göre. 60 milyar dolar çarpı 33 TL eşittir 2 trilyon TL olur. Devam edelim. Ortalama yıllık EYT maliyeti 2 trilyon TL üzerinde. Şimdi 2024 için bir hesaplama yapalım mı ister misiniz? Diyor, devam ediyor. Yıllık 2 trilyon bölü 12 ay 165 milyar TL aylık EYT maliyeti. 5 yıllık ortalamada yaklaşık 2,2 milyon EYT'li olduğunu varsayalım. 2024 yılında EYT'li emeklilere ayda en az 75 bin TL ödemesi gerekiyor. Böyle bir zorunluluğu ortaya çıkar. 165 milyar lira bölü 2,5 milyon EYT'li 175 bin TL bayram ikramiyeleri de dahil diyor. Ey EYT'liler, Elitaş'a göre ayda yaklaşık 75 bin lira emekli aylığı alıyormuşsunuz. Ülke ekonomisi de bu hesaplarla mı yönetiyorsunuz diyor. Palavra, gerçek dışı bir maliyet hesabı ifadesini kullanıyor değerli hocamız Aziz Çelik hocamız. İşte tüm bu rakamları bir de kimle konuşacağız? Evren Devrim Zeryut'la konuşacağız. Sayın Zeryut, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Fatma Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. EYT'den bitirdim, sözümü orada bitirdim ama Elitaş'ın açıklamaları önemli. Merkez Bankası'yla da birazdan devam ederiz ama özellikle Mustafa Elitaş'ın 300 milyar dolardan <laughs> bahsediyor. Böyle bir maliyet açıkçası ChatGPT'ye sorduğumuzda bütün bankaları satın aldığımızı söylüyor. Alabilir miyiz bu kadar paramız olursa ya da EYT'lilere şunu söyler misiniz? Paranızı 5 yıl boyunca biriktirin ve ülkedeki bütün bankaları satın alalım hep beraber.
Yo, şimdi burada hesapta bir karışıklık var. Sayın Elitaş'a bence çok yükleniyorsunuz bu yayınınızda. Aziz Hocam da çok yüklenmiş. 300 milyar doğru, şöyle doğru. O konunun EYT ile alakası yok. Karışmış sadece. Şöyle ben izah edeyim. 200 milyar doları kuru sabit tutabilmek için milli rezervlerimizin AKP'nin seçim kazanmak için arka kapı operasyonlarıyla dolara basılması neticesinde heba oldu gitti. 200 milyar dolar buraya yazıyoruz. 100 milyar dolar da Fatma Hanım Neo Osmanlı'yı kurarken, yani yeni Osmanlı'yı kurarken Suriye'de yapılan savaşın bedeli olarak bizim hazinemizin üstüne düşen bir yüktür. Bu rakamlar bu arada gerçek. Yani 200 milyar dolar rezerv basıldı, 100 milyar dolar Suriye'de gitti. Haliyle 300 milyar dolar bu iki olaydan kaynaklanan bir maliyet var. Elitaş belki bunu işaret etmiş olabilir. Haliyle de Türkiye'de petrol yok, gaz yok, altın yok. Böyle bir rakamın heba edilmiş olması da şu an aslında yaşadığımız sıkıntıların da gerekçelerinden birini teşkil ediyor.
Siz de şahane bir yerden tuttunuz durumu. Biraz da burada yormak lazım aklı, seyirci açısından da yorulması gereken bir rakam çünkü. Şimdi bir yandan da Merkez Bankası'na gideceğiz.
Evet.
Merkez Bankası sabit tuttu. Beklenilen gibi oldu ama bir yandan da bir şekilde faizin düşeceği gün ya da tarih belirleniyor. Bazı ekonomistler Ağustos ayını işaret ediyor ama açıklamada dezenflasyon sürecinde eğer herhangi bir atak olursa yine parasal sıkılaşmanın altı çiziliyor. Yakın tarihte bir düşüş bekliyor musunuz? Piyasalarda çok bir hareketlenme olmadı. Fakat Mehmet Şimşek'in açıklamaları ve elbette Cevdet Yılmaz'ın açıklamalarını da biraz önce getirdik ekranlarınıza. Dezenflasyon sürecine gerçekten girdiğimizi vatandaş hissediyor mu? Özellikle bu sıkılaşma nereye kadar daha devam edecek?
Şimdi birincisi dezenflasyon sürecini vatandaş hissetmiyor. Çünkü fiyatlarda bir düşüş yok. Tamamen matematiksel bir olay. Ben buna yaz etkisi artı baz etkisi ve bir de TÜİK etkisi diyorum. Bu muhteşem üçlü şu an fiyatları düşüyormuş gibi yapıyor, miş miş yapıyor. Dolayısıyla hani biz gidip kasaba kıyma satın almak istediğimizde işte 600 lira ortalama bir fiyat var. Bu 500 liraya, 550 liraya düşmüş değil. Eğer mal ve hizmet fiyatlarında bir gerileme olsaydı, evet dezenflasyon süreci bir şekilde işliyor derdim. Olay sadece şu, artış hızı belki yavaşlıyor. O da matematiksel bir hülle tamamen onunla alakalı. Şimdi bugün bir de Merkez Bankası'nın dediğiniz gibi bir faiz kararı var. 50 politika faizi sabit kaldı ve faize dair önemli bir vurgu, faiz artış vurgusu yapılır mı yapılmaz mı diye önceden çok konuşuyorduk. Açıkçası ben de şunu düşünüyordum, yani dönüp işte hazır giyimcilere baktığımda, farklı farklı sektörlere baktığımda çıkıp konuşuyorlar. Çok büyük iş kayıpları var.
Kar kayıplarımız var, rekabet edemiyoruz. Haliyle kurun yukarı çıkması lazım diye talepleri var. Ve bir diğer talep de krediye erişimleri çok yüksek faizden dert yanıyorlar. Şimdi sanayide, ticarette böyle bir sıkıntı varken biz de akıl yürüttük. Dedik ki AKP'de netice itibariyle anketlerde oy kaybediyor. Bu oy kaybedişi devam ettirmek istemezler. Bunun için de herhalde bu toplantıda da pas geçer ama bir sonraki toplantıda faiz indirimi ufak ufak başlar diyorduk. İşte bu düşüncelerimizin tamamen tersine çıkan bir karar metni karşımıza çıktı. Bu karar metninde de eğer enflasyonda olağanüstü bir durum olursa biz sıkılaşmaya devam edeceğiz şeklinde. Geçmiş karar metinlerinde de yer alan işte bu sıkı duruşa, yüksek faize atıf yapan cümlenin aynen yer aldığını gördük. Hal böyle olunca da Fatma Hanım şimdi bu faizler yukarıda kalacak belli. Yani Cevdet Akçay, Fatih Karahan ikilisi burada planlarına sadık kalacaklarını ilan ediyorlar ama bu benim aklıma yine başta anlattığım konuyu getiriyor. Şimdi sanayiye baktığım zaman, İstanbul Sanayi Odası PMI verilerine baktığım zaman ne görüyorum? 3 aydır 50 eşik değerin altında. Siparişler yavaşlamış, işte istihdam yavaşlamış, sattıkları pazarlarda bir yavaşlamalar var. Bunun gerekçesi yüksek faiz. Peki bu insanlar dönüp sonbahardan sonra, bu yazın rehaveti de geçtikten sonra, bolluğu tırnak içinde geçtikten sonra gidip şikayet etmeyecekler mi? Çünkü saray bu insanları, sanayi ve ticareti düşük faizli kredilere alıştırdı, düşük kura alıştırdı. O yüzden ya nasıl olsa düşük kur var, işte düşük kurdan dolara ulaşabiliyoruz, düşük faizli krediler alabiliyoruz, kendimizi çevirebiliyoruz dediler ve teknolojiye yatırım yapmadılar. 20 yıldır yaşadığımız sorun bu. Üretim modelimiz değişmedi, verimlilik yok, rekabet yok. Şimdi bu insanlar bakın tıkanmış. Tekstilciler mal satamıyoruz diyorlar. Hazır giyimciler diyor ki Mısır'a kaçıyorlar. 35 buraya yatırım yapıyorsa 135 dışarıya yatırım yapıyor. Çin girmeye başladı. Biz %40 daha pahalı satmaya başlıyoruz diyorlar. Sırf hazır giyim böyle. Diğer sektörler de aşağı yukarı aynı şikayetleri dile getiriyor. O zaman ne olacak? Yani burada Merkez Bankası'na yine siyasi otoriteden hadi artık bir faiz indirmeyi düşünelim demeyecekler mi? Burada bir çatışma çıkacak. Yani sonbaharda haliyle bir tarafta reel sektör ve siyasi otorite, bir tarafta da planına sadık kalan bir Merkez Bankası yönetimi var. Şimdi bu ikisi böyle kardeş kardeş yürüyemeyecekler.
Evet.
Talepler belirginleştiği zaman da bir sıkıntı olacak diye düşünüyorum. O sıkıntıda da faiz indirseniz bu sefer diyecekler ki bu programın ortasında bu faiz nereden indi ki, zaten merkezin niyeti yok, bunu anladık.
Faizi indirmeseniz anketlere bakıyoruz, AKP hızlı bir şekilde kan kaybediyor. Bu kan kaybetme devam eder ve bir bakmışsınız hani niyetleri yok ama erken seçim çok daha fazla dillendirilir ve AKP için daha sıkıntılı geçer.
O tedirginlik biraz da Temmuz enflasyonuyla alakalı değil mi hocam?
Ben bu bağlamda sonbaharın bayağı hareketli geçeceğini değerlendiriyorum.
O tedirginlik biraz da enflasyonla alakalı, daha doğrusu Temmuz enflasyonuyla alakalı. Biraz artış olacak, biraz ifadesinin kullanıldığını en azından AK Parti'nin kulislerinde görüyoruz.
Evet.
Bu bakımdan da değerlendirmek gerekiyor sanırım.
Tabii şimdi bakın bir de o var değil mi? Pişmiş aşağı soğuk suyu döktü. Yani diyor ki Temmuz ayında kusura bakmayın bizim haricimizdeki etkenlerden dolayı enflasyon birazcık yükselecek. Ezber bozuldu Fatma Hanım. Hani yaz aylarında bereket vardı. İşte bir şekilde dolar giriyordu Türkiye'ye. Ya bu Temmuz ayı enflasyonu niye birazcık yükselecek? Seride bir kırılma oluşuyor. Hani düşecekti edecekti falan diyoruz. Ha diyorlar ki ama sonrasında düşecek. Bakın Temmuz'da düşseydi bile bu iş Eylül-Ekim ayına geldiğimizde gıda fiyatları öncülüğünde tekrar kafayı yukarı kaldıracaktı. Dolayısıyla biz defalarca söyledik. Bozuk plak gibi aynı şeyi tekrarlıyorum belki ama yani sizin tarımda, sanayide, hukukta reformlar yapmadan, mesela tarımda hal yasasını geçirmeden, fiyatları kontrol etmeden bu işi başaramazsınız zaten. Merkez Bankası'nın bir tane kılıcı var, faiz. Bir tane bıçağı var, para miktarı. Para miktarı artmaya devam ediyor zaten. 16 trilyonu aşmış. O bir enflasyon gerekçelerinden biri. Hadi onu geçtim. Şimdi faizle koskoca ülkedeki yapısal sorunları çözüp, tarımı, sanayiyi çözüp fiyatları nasıl indirecek? Karar metninde diyor işte biz yüksek faizle devam edip talebi kontrol altına alıp dezenflasyon yaratacağız.
Hocam son cümleyi alabilir miyim?
Ben de diyorum ki yaratamazsınız. Çünkü Türkiye'de enflasyon sadece faiz artırımıyla çözülecek noktayı çoktan geçti. Siz üretim yapamıyorsunuz, tarımdan vazgeçmişsiniz, gelir dağılımınız bozuk. Burada orta gelirli vatandaşın talebini kıstığınız sürece fiyatlar düşecek gibi yanlış bir izlenime kapılmışsınız. Ekim ayında kimin doğru söylediği gıda fiyatları kafayı kaldırdığında ortaya çıkacaktır. Bunu sanayi de takip edecektir. O yüzden o işler öyle dedikleri gibi kolay olmayacak ne yazık ki.
Peki. Evren Devrim Zeryut, yayına katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.